Selam kardeşler. Yeni vloga hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sizi kapının önünden sesleniyorum. Aşağı kilere ineceğim. Anneme bir boyun yastığı vermem gerekiyor. Bugün kendisi izne gidiyor. Birazdan da kız kardeşimle annem gelecek. Beni ve anneye alacak. Sonra havaalanına geçeceğiz. Şimdi aradı tekrar. Boyun yastığını unutma dedi. Vallahi aklımdan çıkmıştı temelde. Kilerden boyun yastığını alalım bakalım. Saçlarımda azıcık kuruttum da böyle şeye sürdüm. Ama çok berbat duruyor ya. Aşırı da kabarık. Resmen ceyran çarpmış gibi. Şöyle şimdi de bunu arayalım bakalım. Kilerin dağınıklığını görmeyeyim vallahi arkadaşlar. Karma karışık. Şimdi nereden bulacağım o boyun yastığını da bilmiyorum. Neyse ben evet canlar, havaalanına geldik. Annemi bıraktık. Geçirdik derken tam çıkıyorduk otobana. Aklıma gelmedi.
Telefonu unuttu.
Evet, annemin telefonunu fark ettik. Geri döndük. Şimdi olan kardeşimle kız kardeşim onu aramaya gitti. İnşallah bulurlar. Buranın da sorun ne biliyor musunuz? sekiz dakikaya geçtiği zaman güzel bir para ödüyorsunuz. Umarım sekiz dakika geçirmezler. Çünkü en son geldiğimde on beş dakikasına yirmi euro vermiştim. yirmi euro.
Git uy.
Ya dikkat et anneciğim. Anne biraz uyudu, keyif yaptı.
Ay. Ha, kapıda.
Şimdi bakalım, bekleyeceğiz.
Onu.
Evet annem, o sakızdı.
Tamam.
Saçlarım ve ben ahenkle dans ediyorlar. Varsın onunla? Arganöl. Hmm. Soll auch sehr gut sein. Wo sind die anderen zwei?
Ha?
Alia, bleib bitte da. Ne arıyorsun Melek?
Peeling arıyorum.
Ne arıyormuş Kayhan?
Şeker. Ha? Bilmiyorum.
<laughs> Şeker arıyormuş.
Ya Salzöl.
İyi mi o?
Ich weiß nicht.
Hiç denemedin mi?
Hı. Bunu deneyelim. Das mit Salz. Ich auch.
Mit Salz. Ben ne aldım biliyor musun bugün? Diese Handschuhe zum Peeling. Şunlarla peeling yapacakmışım. Erstmal den, also die empfehlen das hier richtig gut. Und dann bunun Body Lotion'u kullanacağım zusätzlich von Dove. Dove. Anti-Stress. Tam benlik. Ich muss mal daran riechen jetzt. Öf, kusmuk gibi kokuyor. Kızım o ne? Evet annem şunu sayfa. Koyar mısın yerine? Hadi gel. Madame, Monsieur. <laughs> Kayan dreht sich schon gleich um.
Nö, bakıyor.
Hadi kasaya gidelim.
Hadi gidiyoruz Aliya. İstemiyoruz bir şey. Teşekkürler.
Sanki istesek alacak.
Yani ne istesek? Ne istesek acaba?
Tut so einen auf nett.
Ultimate sıktım parfüm mü istesem, ne yapsam? Dedim ki ama du kannst es dir nicht leisten.
Aşağıda Dior Sauvage görmüştüm, onu istiyorum.
<laughs> Kasalar niye dolu? <laughs> Ya ya. Hani bir şey istedi bize alacaktım.
Aşağıda parfüm vermiştim, onu alsana. Dior Sauvage. hundertsiebzig Euro.
Ali bleibt da.
Üstüne çıkıyor.
Ay. Şöyle bir kendime artist gözlük mü alsam, ne yapsam? Oo, nice. Aliya gel. Çıkalım. Gel. Wo sind wir hier?
Ne?
Wo sind wir hier?
Oyunu garanti. Gülüyor ya, cevaplıyor. Ama ich habe ich mal burada böyle H und M yok mu ya?
Var ablam H und M.
Dalga mı geçiyorum ya? Temiz sordum ya.
Demin ondan geçtik ya önünden. İlk girdiğimiz...
Aber das war ja Baustelle.
Nein, ilk girdiğimiz yerden H und M gegenüber von Eisdiele. Mao yap bakayım bir.
Na.
<laughs>
Ja.
Aliya teyzesinden.
Ne kadar uslu
Ach ja. Irgendwie ist es komplett leer, finde ich. Sen ne alacaksın H und M'den?
Hırka bakacağım. Bazıları el kondu da.
Echt?
Yenge.
Hırkanı mı el koydu? <laughs> Mesela so Basics. Ya aşağıda var. Ama orada Herrenabteilung. Ha doch vardı, doch doch. Diyecektim yok, ne, saçmalıyorum. Yok var Herrenabteilung. Ablan gelsin de aşağı inelim, ondan sonra gideriz zaten. Ich muss noch kochen. Ne? İyice böyle şey oldu, mıştım. Günaydın kardeşler. Gördüğünüz gibi saçlarımı yapmaya başladım. Ve de kendime bir pasta yaptım. Bugün benim doğum günüm. Bugün on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü. Bugün tarih yazıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet canlar, kardeşler. Evimin işini biraz yaptım. Ay hava düzelmiş biraz. Sabahtan berbattı. Dedim ya doğum günümü aslında özel değil de do-, e, yaz alışverişi yapmıştım. Oradan ara-, orasına sipariş ettiklerimin arasında güzel bir elbise vardı. Dedim bunu doğum gününde giyebilirim dedim. Ondan sonra ama hava sabah bayağı soğuktu. Ali'ye kindergarten'ı bırakırken dedim bunu geri giymeyeceğim herhalde ben. Ama a-, azıcık güneş çıktı. Olsun yine de giyeceğim. Saçlarıma başladım. Malum pastamı da yaptım. Ee, son bir evin işini yapacağım. Yani sadece yerleri silmem gerekiyor. Bulaşık, bulaşık makinesi çalışıyor zaten. Ondan sonra artık evdeyim. Eşim bugün işten güya erken çıkacak. Zannetmiyorum. Neyse. İzin alamadı maalesef. Çünkü çok fazla izine gidenler varmış. Ee, ona izin yokmuş. Onun için de yarım gün çalışacağım sadece. Pardon. Bugün uykusuzum ya. Uyuyamadım. Böyle bir heyecan vardı. Gece böyle ne bileyim. Yaşımın ile verdiği, ilerlediği heyecan. Ay bir konuşamadım bugün, fark ettiniz mi? Olsun neyse, bunu böyle bırakacağım. Hiç de umurumda değil. Evet, ondan sonra şimdi bir ev... Ay şöyle koysam olur mu size ya? Böyle iyi galiba sanırım. Ee, bir evimi sileyim. Saçlarımı iyi kötü yaptım. Bir taramam lazım sadece. Ondan sonra makyajımı yapacağım. Seksi bir makyaj yapacağım kendime. Ona bir gün makyaj yapacağım. Hiç de umurumda değil. Ondan sonra bakalım gün içerisinde göreceğiz ne yapacağımızı. Ay mis güneş mis mis. Neyse arkadaşlar. Kardeşler sonra görüşürüz. Evet. Kardeşler biz hazırlandık. Şöyle bir anı ee, kararla annemgilin bahçesine gideceğiz.
Kardeşlerimle buluşacağız orada. Biraz keyifli bir öğlen geçireceğiz. Fatih'i bekliyoruz şimdi arabada. Değil mi annem?
Evet.
Bayağı sıcak.
Hala gelmiyor.
Hmm. Hala gelmiyor sıcak. Nargile yıkayacaktı o. Onu getirecekti. Kayhan nargile istedi. Biraz güzel bir öğlen geçirelim değil mi? Bahçede. Salıngaç da var annemin bahçesinde. Salıngaçlar salınırsın azıcık. Evet kardeşler, doğum günü muhteşem geçiyor. Çık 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 çık. <laughs> Sonra gene açarım, gene görüşürüz kardeşler. Ay. Ama hangi ara gölge gelmiş buraya ya? Hangi ara buraya gölge gelmiş?
Ja.
Woohoo! Parti parti. Oo! Kardeşcağızım neler hazırlamış. Çaycı usta. <laughs> Annemin biberleri de olmaya başlamış. Oo, domatesleri de var. Şurada iki üç tane domatesi ama çileklerde bir şey kalmamış. Kız Cem bana böyle şey sofra hazırlamış. Sürpriz hazırlamışlar bana. Bana sürpriz hazırlamış. Kız Cem bana sürpriz hazırlamış.
Was machen wir jetzt da?
Ne oldu?
Anstrengend.
Üstümüzü geleydin. Ben haben var mı da?
Ha? Nein.
Ne yaptın?
Taş, şey, Wurzel.
Kaç kere yaptın onu?
Unten voll. Unten voll.
Ich habe keine Daten, die ich speichern will.
Aber ich muss meins auch rausstellen.
Neyse.
Mensch, auch ne? Bir şey olmuyor inşallah ya.
İçi çıkar şey yaptı. Kutur kutur kutur. Das Ding fliegt auseinander. Ama birkaç kere yaptığın zaman Schraubenler şey oluyor.
Lockerer.
Lockern. Acı kaç kere, iki üç kere bacağı çıktı.
Daha bir kere iki sefer mi ne kullandım? Nasip olmadı da.
Buna kole şeyi geliyor.
Niye yapsaydık sucuk mucuk sos sos ha?
Niye? Kole geliyor.
Yapsaydık ne bileyim.
Kann ich auch nicht.
Hı.
Hiç duman çıkmıyor ki.
Nasıl duman çıkmıyor?
Kohle geliyor insanın ağzına.
Olmazsa akşam yakarız ya.
Stark.
Muss da eine Keule runter.
Bir tane de stark geldi. Niye öyle oldu?
Ja, wie denn?
Üşüyen yüreğimin isitan güneşisin. Doldum dolana kadar, sarhoş olana kadar, buradan gitmeyeceğim seni alana
Üşüyor muydun?
Hı?
kadar, sabah olana
Üşüyor muydun?
Hayır.
kadar, doldum dolana kadar,
Ich sitze krumm, kameradan gördüm de.
Deine Kamera, ich hab auch.
sarhoş olana kadar, buradan
Ich hab keinen Speicher mehr.
Bak senin kumların daha alan.
Kayhan.
Egal, ich habe erst nee,
Bu hafta Akkord çalıştım, weißt?
Kein Speicher mehr.
übernächste Woche habe ich Urlaub, o zaman getirmeye bak.
Ne nasıl büyüteceğim bilmiyorum.
Die Woche habe ich Ding geschafft.
Kim de diyor onu?
Testpflicht.
Kaufen yapıyor dedi.
Ben mi demiştim?
Sen demiştin galiba.
Diese Woche muss ich jetzt noch arbeiten.
Ama açık kum da egal ha.
Ja, enişte scheißegal, şuraya bir şey yapacağım işte.
Nereye yapacağım ha?
Bak. Oraya komple alacağım.
Also Grillplatz.
Ya oraya grill'i koyacağım. Ich will da, wenn Emilio kommt, ein bisschen mauern lassen.
Wie Mauern lassen.
Yanına masa yapacağım so. Masamäßig. Yanına Grill'i koyacağım. Und halt noch ein Dach.
Aber übertreib doch nicht.
Wieso?
Kiralık ya, ich weiß nicht.
Wenn ich es kaufe, dann habe ich es. Wenn ich es nicht kaufe, dann reiße ich es ab.
Nimm mich einfach mit.
Ha?
Anja, sen niye buraya geldin?
Nimm mich einfach mit.
Onu ne yapayım ben burada? Scheiße, oraya yapacaktım bak lazım yani.
Çat, bahçe bu ayaklarına gelinir mi?
Bir tutamadın sucuğa. Hii. Aferin sana.
Mhm.
Yıka. Yıkarım onu ben.
Çöp. Çöp, çöp, çöp. Bunlar oldu mu? Bunun üstünü kapatalım mı?
Fark etmez ki kapatsan da.
Şöyle. Hı. So.
Ama bitirdiniz ha?
Nereye koyacağım çayı?
Koy bayağı.
Bitir mi?
Wie läuft's?
Süper.
Hı? Islak bir şey mi?
Bunu kaşık varmış.
Tabak koyalım mı? O da dursun mu içinde?
Herkes alsın bence kaşıklar soğusun bir kaşığı bulursan.
Okey.
Kaşığı nereye koydun acaba? Ben bilmiyorum.
Heute gestern fünfzehn, heute fünfzehn. Aber geht, oder?
Echt?
Der macht nur Politik mit Arbeit.
Papa, wie, Papa, wie, habt, wie habt ihr da reingemacht?
<laughs>
Ja, ben anlamıyorum kadını.
Şunu bunu vurdun mu hep ağaca vuruyor böyle. Das ist ein bisschen rüber. Ama nasıl yapıyor bilmiyorum.
İpi mi?
Gib mal einen Stuhl. Ich bring mal.
Du, du solltest machen.
Ja, bring mal.
Tamam, ben getiriyorum.
Da runternehmen, beim abgeklettert. Da kannst du es nicht mehr runternehmen. Ja, Fatih.
Enerji! <laughs> Dur bir dilek tutayım bari. <laughs>
Köfte bakayım.
Alkış! <laughs> Dur alayım sana. Teşekkür ettim.
Ja, jo. neun Prozent.
Ben sana yollarım.
Hadi beni
Hoş.
dreiundzwanzig.
Hallo, das ist falsch.
Das zählt nicht. Wünsch dir was, Alia.
Evet kardeşler, bugün Cuma. Ee, dün biliyorsunuz doğum günümü kutladık. Bugün de bahçeye geldik. Şu an çok bayağı bir geç açtım videoyu. Saat şu an sekiz olmalı. Bahçeyi keyif yaptık. Yapmaya geldik. Çayı demledim orada. Salatalıklarım falan maşallah çıkmaya başlamış da. Hmm, bibi. Domateslerim. Şöyle meyvelerimiz de olmuş orada. Frambuazlarımız. Narları bayağı sarmış etrafı ya. Ki halbuki onları yolmuştum. Neyse arkadaşlar, kardeşler. Ben bu vlogu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle göstereyim size. Şunu da yaktım şimdi. Çay demleyeceğiz. Şimdi orada çimenleri biçiyor. Havanın muhteşemliği değil mi? Güneş de orada batıyor. Nerede kalmıştık? Evet, bu vlogu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinizi sevin. Bay bay.